Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bir korku oyunuyla daha karşınızdayım. Bakalım bununla başa çıkabilecek miyim? Oyunumuz Five Nights at Freddy's. Dolayısıyla birinci oyunu, bunun ikinci oyunu da varmış. Ona da bak bakabilirim. Sizden gelecek yorumları e, okuyor olacağım bu konuda. Üçüncü oyun da yakında çıkacakmış. Bakacağım. Ayrıca e, Cem bununla alakalı güzel bir liste videosu yapmıştı. Oyun hakkında özel bilgiler vermişti. Ben de bu bilgilerden etkilendim. Dedim gireyim. Bakalım. Bir baktım ah oyuna ama birinci geceyi bir de doldurmadım. Sadece tuşlara baktım. Pek bir tuşmuş bir şey yokmuş. Hep beraber göreceğiz. Oyunun sesi yine kulaklığımda çok fazla. O yüzden bağırıyor olursam kusura bakmayın ve e, izlerken biraz az sesle izlerseniz sizin için ve kulaklarınız için, sağlığınız için iyi olur. Ben sağlığımı düşünmüyorum. <laughs> Bakalım yine tırsacağız. Evet, ilk gecemiz. Şimdi bir ayıcıklar mayıcıklar varmış, sevimli şeyler. Korkacaklarını pek düşünmüyorum da. <laughs> Yine Slenderman'ı ata, atıp tutar gibi bunları da atıp tutayım. Şimdi burada biz bir tane pizzacıdayız. Bu oyun mobilde de varmış, onu biliyorum. Ee, ben tabii hiç oynamadım. <laughs> Şu yaratıklarımız şunlar zannediyorum. Bir ayıcık. Bunların isimlerini şimdi söyleyemeyeceğim de. Hatta is- isimlerini öğrenmeye gerek yok.
Hello? Hello, hello?
Biz takalım isim.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ne diyorsun? Bana mesaj bırakacakmış.
Um, I actually worked in that office before you.
Şöyle yapıp kameraya bakıyoruz.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Ve şurada iki tane kapımız var. Bunları kapa- kapatıp girmelerini engelliyoruz.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Bildiğim kadarıyla. Bir pizzacıdayız arkadaşlar.
Uh, you'll be fine. So let's just focus on getting you through your first okay?
<laughs> Bu pizzacıda oyuncaklar var. Oyuncak şu robotlar var. Bunlar gündüzleri çocukları eğlendiriyor.
Uh, let's see.
Geceleri kontrolden çıkıyormuş.
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Bunları tamir ettirmek yerine e, haft bir tane security, e, güvenlik görevlisi tutmayı daha mantıklı bulmuşlar.
Uh, it's kind of a wishful thing. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place where kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Bu arada bakalım da. Evet, şu anda ayıcıklarımız, ayıcıklarımız deyip duruyorum da şu ayı, ismi ayıcık olsun.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Şu sarı ne olsun? Tweety olsun. Tweety.
Upon discovering that damage or theft has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Şu da tavşan galiba, Osman olsun. Rahmetli Osman anısına G T A beşte anlatmıştım hikayesini. Osman olsun adı. <laughs> Osman, Tweety ve Ayıcık. Ayıcığın da aslında ismini bulabiliriz ama tamam hadi geyik yapma.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Korkacak bir şey yok diyor.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a badge, I'd probably be a bit irritable at night too.
Sabah beş gece boyunca yaşamaya çalışacağız. Şurada aşağıda gücümüz var.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we should show them a little respect, right?
Bu güç işte kapı açıp kapamayla, şöyle ışık açıp kapamayla vesaire gidiyor. Gördünüz, bak şunu da açayım, bunu da açayım.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bak daha daha fazla gidiyor. Şunu da açayım bak.
Uh, they're left some kind of free roaming mode at night.
Bak giderek artıyor elektrik harcama yüzdesi.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
O yüzden bunları fazla oynamamak lazım ama yaratıklar gelince de kesinlikle kapamak gerekiyor.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
Çünkü bizi almaya geliyorlar. İyi, üçü de burada.
Yeah.
Şimdi şu kamera, güvenlik kameralarını kontrol edeceğiz.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Bunlar böyle böyle ilerleyecekler.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Şu kameralara baktıkça da tabii. Aa, disable olmuş. Audio onu sadece ses var diyor. Şöyle kapatalım da. İlk gece pek zorluğu yokmuş ya.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume on.
Acaba ikinci oyunu oynasam mı arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyor olacağım.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Hadi be abicim. Ne geyik yaptın. Bu kadar konuşacağın işin yoksa gel sen dur ya. Niye bana para veriyorsunuz? Haftalık yüz elli dolar alıyorum.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Temiz. <laughs>
So you can imagine, you know, having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bir tanesi gitar çalıyor galiba. Bizim Osman'ın gitar çalma şeyi var zannediyorum. Twitter'da hiçbir şey yok.
Uh, the only parts of you that would likely be alive dead in would be your eyeballs and teeth that would pop out the front of the mask, apparently.
Bir şöyle ilerle, yani şurada büyük bir oda var, tamam mı? Şurada küçük bir oda var, küçük bir oda var. Geliş şöyle yapabilirler.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Ha, buradan geçip şöyle akabilirler.
But hey, first day should be a breeze.
İyi kontrol etmek lazım.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Hadi saat iki oldu be amcacım. <laughs> Aa, aa, hiçbir şey yok oyunda ya.
Gotta conserve power. All right, see you tonight.
<laughs> Şimdi rahat rahat takılayım biraz. İçim ürperiyor. İyi, iyi, hareket etmiyorlar. Bunlar işte böyle böyle yavaş yavaş hareket etmeye başlayacaklar. İlk geceye geçiririz. Şurada bir şey yapabiliyor muyuz? Herhangi bir şey yapamıyoruz. Bir kutlama varmış. Tweet'e ayıcığa bir isim bulalım ya. Ayıcık. Ayıcık. Ne olabilir ki? Hiç bilmiyorum. Ayıcık. Güveniyorum kendime de ilk geceden gelmiyor. Gelmezler ya, yok. Bir de saat daha gece iki. Ne sevimli sevimli resimler. Şöyle bir odalara bakalım. Biraz öğrenelim odalara. Burası parti odası. Büyük oda araya. Şöyle bir de diğer sorry out of order diyor. Hizmet dışıymış burası. Burası sahne olması lazım. Sahne burada. Ya da içeride mi acaba? Bu yok. Buranın şurası. Ar- Şurada bir yer herhalde. Bakalım burası ne? Aa, burada yedek parçaları var. Backstage. Şu sahneye çıkıp eğlendiriyorlar herhalde. Pizzacıda da show iyi fikirmiş. Burası tuvalet kamerası. Buranın sadece sesi var.
Buranın nesi var? Hiçbir şey yok. Bildiğim perdeler. Don't run, don't yell. <laughs> Don't scream. Koşma. Yellenme. <laughs> Bir de çığlık atma diyor. Vesaire vesaire. Don't hit, vurmayacakmışız. Şurası. Uuu, yanıp sönen ışıklar. Tam bir korku ögeleri. İlk gece rahatım ya. Ama yüz, neden yüzde elli kaldı ki? Nasıl şarj ediyoruz acaba kamerayı? Bakıyorum başka herhangi tıklanacak da bir şey yok. Özellikle de bu tür oyunları araş... Aa! Ha yok. Lan burada Osman gitmiş, Osman. Ha Osman geliyor. Ulan Osman, yakaladım seni Osman. Çakal Osman seni. Ne oluyor lan? Osman. Aha Tweety de geliyor. Lan! <laughs> Ulan! Daha dört lan saat. <gasps> Lan geliyor bir tanesi, çık. Tırsıyorum lan. <laughs> Ulan daha ilk geceden gelinir mi lan? Nasıl yaşayacağız? Çakal Osman. Bu Osman mı? Yok bu Osman değil ya, bu ayıcık. İsmini koyamadık ya, sinirlendi. Ey, ış- ışığı kapatınca kaçıyorlar mı acaba? Ne oldu? Giremiyor mu? Evet. O değil de ilk gecenin ışığımız mı bitiyor? Yok ya, Osman burada kalmış. O Osman... Ay şey, bu ayıcık burada kalmış. İkisi yok. Tweety ile şey yok. Lan ne oluyor lan? Aa, ay, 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 lan! Lan bitirdiniz ilk geceden. Elektriğim bitti be. Burası temiz ya, aç şunu. Elektriğimi yemeyeceğim. Şöyle bir bakayım. Bu taraftan Tweety burada bak. Çakal Tweety seni. Bir kedi gördüm galiba. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu artist? Şuna bir şey tutamıyor muyuz? Gülümsüyor bir de kameraya aç. Uyanık. Lan. Ya bitirdiniz ya. Bakayım. Ulan Osman hala burada. Ya abicim daha ilk gece lan. Tweety de burada. Ulan iki kapıdan birden geldiler ya. Bunların bana kastı var ya. <laughs> İlk defa oynadığımı anladılar herhalde. Daha ilk geceden.
Açıyorum lan, son saat. Son bir saat riske girdim. Şarjım bitti çünkü. İkinci gece de yüzde dokuzdan devam edeceğiz galiba. Hadi altı ol. altı ol. Yok, gelmezler. Yok yok. Ulan bitirdiniz şarjımı be. Yok yok yok. İyi de ikinci gece yüzde yüz olacak mı şarj acaba? Onu ben merak ediyorum ya. Hadi lan. Oh. <laughs> Ulan ne gerilimli oyunmuş. Hiçbir şey yok. Bir o... Bağırmayın lan. Bir Osman var, bir Tweety var, bir de ayıcıktan mı korkacağız ya? Üç tane oyuncak. Gelin lan, toplanın da gelin. <laughs> Tırsanzi. Korkanzi. Ah, yüzde doksan dokuzmuş. Ha, bilseydim kapatırdım ya. Sıfırlanıyormuş. Bak yine eleman arıyor bizimkisi. Dur bakalım. Yine üç kişiler değil mi? Evet. Bu ayıcık, bu Tweety, bu da Osman. Tavşan Osman. Biraz rahatım şimdi.
Uh, hello? Hello?
Yeter be. Ha, sus, susturabiliyoruz. Hala hala hala. Hele hele yapma bana. Şimdi yüzde doksan beş. Tamam ya, bir iki saat rahatım. Şunlara bakayım. Aha Os... Lan. Tweety. Çakal Tweety. Tweety geziyor. Gez bakalım. Hayda. Şey de gitmiş. Osman da gitmiş. Neredesin lan? Ha bu. <gasps> Geliyor. Bak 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 burada burada görüyor musunuz mu? Kapadım vallahi. Ben riske giremem. Hı? Tweety, ne yapıyorsun dostum burada? Let's eat. Ye bakalım. Ye ye olmuşsun zaten. Bu burada. Ayıcık rahat ya ayıcık. Şöyle yapayım da <laughs> hiçbir şey görmüyorum ya. Biraz hızlı yapmak lazım. Point and click. Tık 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 tık. Hızlı geçerim. O değil de bir şunu aç.
Hadi be. Bu gelen Osman ya. Osman! Yan gel Osman. Karpuz da yata yata büyür Osman. İki dönüm bostan. <laughs> Yan gel Osman. Osman'la biraz dalga geçelim de gelir belki. Tweety de burada, tamam. Tweety takılmıyor. Ayıcık nerede? Yerinde. Tweety burada. Osman şurada. Şu değil mi? Ben yanılmıyorum herhalde. Ya tam... Ulan daha gece bir ya. Burada ışık da görünce ne oluyor acaba? Ne oluyor lan? Görüntüler nereye gitti? Arada kameralar mı bozuluyor? Tweety burada. Ayıcık yatıyor, tamam, o da... Ha, buranın görüntüsü yok zaten. Şu kamerayı yaptıramadınız ya. Ya şu pizza... Ses mi geliyor? Yok be, bir şey yok. Tweety burada. Osman burada. Ha, Osman değil, Ayıcık, isimlerini karıştırıyorum. Öğreneceğim ama öğreneceğim. Tamamdır, Ayıcık hiç hareket etmiyor ya. Tweety burada. Şundan içeri girmeden kapatabiliyoruz galiba. Ha? Lan neresi? Lan! <laughs> Çık oradan, git oradan git. Işığı görünce kaçmış, tamam aç. Oğlum ben daha ikinci geceden bu kadar gerildim ya. Hayda. Osman da geliyor. Şunları özellikle kontrol etmek lazım. Kapı dibi. Bak bu tavşan. Hiç de belli olmuyor kimin ki. Ayıcıya bak, kameraya gülümsüyor. <laughs> Poz ver. Tweety nerede Tweety? Tweety de şurada galiba. Tweety yok lan. Lan Tweety nerede?
Ya kapadım kapıları ya. Ha tamam, bu tamam. Best all gitti. Bak şuradalar. Çakal. Saat daha üç. İyi de saat altı olunca piller bitince kapıları kapatamıyorum galiba ha. Lan iki taraflı. E bu herif nasıl burada ya? <laughs> Bir tanesi de rol kesiyor galiba orada. Tilki olan. Hadi. Vay, Tweety sağdan yaklaşıyor. Sağ kanattan Tweety'nin atağını görüyoruz. Gel Tweety'm gel. Bir kedi, kedi gördüm galiba. Ya Ya ben bu kapı... Ulan saat daha dört. Ulan Tweety'ye bekleyeceğim. Vallahi hiç. Yüzde dokuz. <laughs> Ürperdim ulan. Tweety sen dur bari ya. Haydi Tweety kamerayı yedi. Ya hadi be! Ha gittiler. Oh be. Lan sağ tarafta atak var. Lan yüzde bir kaldı, bittim lan. <laughs> Kalmadı. Ne oldu? Elektrikler gitti. Ya gelmeyin lan. Bir gececik daha durun lan. Bir gececik durun lan. Lan lütfen ya. Ha oyun yapıyorlar. Sevimli şey seni. Bu kim? Ayıcık mı? Bu tarafta kimse yok. Ne yapıyorsun lan? İyi ya, bir şey yokmuş. <laughs> Bu muydu lan? Hayda. Ne oldu? Saat...
Ulan! Dedim herhalde sevimli sevimli hareketler yapıyor. Ne bu ya? Öldük mü şimdi? Lan yüz elli dolar için verdim canımı lan. Game over. <laughs> İki gece dayanabildim ya. Hadi bir kez daha oynayalım. Bu sefer daha çok dayanacağım ya. İyi alıştım zaten. on ikiden altıya kadar altı saat. Her gece biraz öğrenmiş oldum oyunu. <laughs> Ya benim içim çok kötü ürperiyor ya. Tüylerim tiken tiken. Hep <laughs> klasik hareketimi yapayım. <laughs> Hadi lan ilk gece bir şey olmaz. Rahatım ilk gece. Bu sefer bir iki gece rahat bırakırlar bence ya. Şöyle değişen bir şey var mı? Yerleri iyice tanıyayım da.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your...
Sus be. Tamam ya arkadaşlar. Buraları biraz kırp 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 yaparım. Rahat rahat geçeriz. Güzel anları paylaşırım sadece sizinle. Çünkü bu bekle bekle bitmez. İlk gece rahatız. Kafamız rahat. Keyfimiz yerinde. Haftalık yüz elli dolar. Günlük kaç para ediyor? Yani aylık dört yüz işte şey çalışıyoruz. Ya bin liraya falan geliyor herhalde. Aylık. Yanlış mı hesaplıyorum? Yok ya, üç yüz altı yüz dolar. Binden fazla. Asgariyenin biraz üzerinde çalışıyoruz. İyi para. İyi iyi. Yani tek yaptığımız ödümüzü bir şeyimize karıştırmak. <laughs> Lan hayat riski var. Dur bakayım şunlara. Tamam ya, gençler rahat. üç kişiler. İkinci oyunda bunun sayısı artıyormuş galiba. Ha? Celebrate, celebrate. <laughs> Dying Light'tan R'leri fazla söyler oldum. Neredesiniz be ya? İki dönüm dos, bostan, yan gel Osman. Şöyle oturalım izleyelim onları. Nasıl hareket ediyorlar merak ediyorum ben. Şimdi sağ sol yapıyor ya. Onu görelim. Hiç değiştirmeden izlersek daha mı az gidiyor kamera? Ne oluyor lan?
Hayda, kameralara gitti. Kim hareket etti? Kim gitti? Osman gitti. Ulan Osman. Karpuz yata yata büyür dedik. Osman neredesin lan? Hemen gelmiş olabilir mi buraya? Ya burası hiç belli değil. Biri var mı? Yok mu? Göremiyorum ki. Ulan pizzacı, ulan pizzacı. Düzgün bir kamera taktıramadın şuralara ya. Osman burada galiba. Şu musun? Burada da yedek malzemeler var ya. Osman şu galiba ya. Şunu hatırlamıyorum. Ha, ne dersiniz? Ya yok lan, Osman bu. Ulan Osman. Seni gidi Osman. <laughs> Dabadap tap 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 dabadap tap tap çiki tap tap. Şarkı söyleyebiliyorsunuz mu lan? Hadi Osman. Çalmadan oynar bizim Osman. Ama ayıcık o. <laughs> Ayıcık! Çalmadan oynuyor mu lan? <laughs> Böyle tek kamerada kalınca oyun böyle kameraları bozuyor. Sürekli izlemek bozuyor galiba kameralara. Yok ya. Daha fazla gidiyormuş kamera saatte. Kapatalım ya biraz. Şöyle bakalım. Hava da soğuk. Bu vantilatörü kim açtı ya? Ulan elektrik yiyor. Şu vantilatörü kapatamıyor muyuz ya? Fişini çekelim, bir şey yapalım. Ya kapatın şu vantilatörü ya. Sizin yüzünüzden elektriğim gidiyor ha. Işığı da kapatayım, ben görmek istemiyorum. Şu kırmızı ışıklar da ne böyle ya? Pavyon mu burası? Kırmızı ışık yakıyoruz. Pizzacı burası kardeşim. Pizzacı ulan burası. This is pizzacı. <laughs> Diye tekme atacağım. Nereye gittin lan? Ha, bak bak bak. Küçücük de bir şeysin ha. Üç parmaklı. Hiç değilse ayakları düz. Ters değil. Nereye gittin lan? Buradan nereye geçmiş olabilirsin? Buraya geçersin en fazla. Bak kapısı burada. Ulan ilk günden germeyin lan. O değil de şuralara da bakalım ha arada. Döndün mü geri? Hadi be oğlum. Bu tarafa geçmiş o hayatta olamaz. Geçemez çünkü yer yok. Haydi tuvalete girmiş. <laughs> Osman mideyi bozmuş Osman. <laughs> Tavşan Osman gel bakalım buraya. Lan ne yedin lan? Pizzayı çok mu kaçırdın? Salçasında mı bir şey vardı acaba? Kaşarında mı? Bu çocuk, bu Osman'a pizza yedirmeyin diyorum ya. <laughs> Nasıl girdin lan? Az o kameralara bakıyordum. Nereden girdin sen ya? Olur mu böyle şey ya? Osman'a pizzayı fazla yediriyorlar. <laughs> yüz elli dolar için çekilir stres değil bu ya. <laughs> İçim ürperiyor. Ya pizzacıda pizza yoksa. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ben yeterince tırstım zaten, korkuyorum korku oyunları oynamaya. Fazla çekemiyorum, kusura bakmayın. Evet, Outlast isteğinizi de e, okudum, duydum, görmedim değil ama oyunun böyle bir hızlıca bir şeyine, fragmanlarına baktım. Çok çok manyak deli bir oyun. Condemned ve Outlast'ı biraz daha sonraya bırakacağım. Çünkü deli oyunlar. Ben deliririm oynarken, tırsıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Böyle böyle biraz daha basit oyunlarla gideceğim ki basit dedim, bu ayıcıktan, tavşandan, tavşan Osman'dan korktuk ya. Tweety'den kaçtık. İnanır mısın? Bir kedi gördük. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın farklı bir videoda ve farklı bir oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.